Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Metin Ali ve Muaz'la beraber BilBakalım Kim oynuyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet. Ve BilBakalım kimde Muaz ve Metin Ali kapışacak. Metin Ali, Muaz, yerlerinize geçebilirsiniz. Evet.
Geçtik.
Umarım. Tamam, şimdi bloğunuzu seçin. Muaz hangi bloğu seçtin? Şuraya koy. Şuraya koy.
Bir dakika.
Seçtim bloğu şuraya koy.
Nereye koyayım?
Şuraya, tam şuraya, kırdım yere koy.
Nereye?
Meto sen de seçtiğin bloğu şuraya koy. Kırdım yere koy.
Nereye?
<laughs> Çok kafa
Tamam, anladım.
Koydum.
Tamamdır.
karıştırıcı.
Şimdi Muaz Muaz uzaklaşma. Baba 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 uzaklaşma. Şimdi oyun başlasın. Önce kim? Taş taş kağıt makas yapın.
İlk kim başlıyor?
Chat'e yazın.
Dur.
beşten geriye sayıyorum. beş.
Dur.
Tamam. dört.
Tamam.
üç. iki. bir. sıfır yaz.
Hmm,
Yes.
Muaz Meto başlıyor.
Başla.
Başla bakalım Metin Ali, sor bakalım Muaz'a.
Hadi. Ee, senin bloğun değerli bir blok mu?
Yok.
Tamam.
Aha.
Bunu kır. Tamam, bir şey yok.
Şimdi sıra Muaz'da.
Sen sor.
Söyle bakalım Muaz.
Mete, senin bloğun e, büyü basılabilir mi?
Hayır.
Kır.
Ah.
Tamam. Tamam.
Ee, senin bloğun e, soluk e, soluk bahçeden çıkmış bir blok mu?
Muaz.
Bir dakika.
Soluk mu?
Ne diyorum ya?
Evet.
Benim bloğum soğuk bahçe.
Soluk bahçe. Yani hani e, beyaz bir tane şey var ya odun.
Kütük. Biraz bir tane kütük. Yani kısacası
Bir de,
Muaz işte hayır mı evet mi diyeceksin.
Ee, yok ya. Yok.
Yok dedi.
tamam. E, sor.
Şimdi sor bakalım Muaz.
Senin senin bloğun açılabilir mi?
E, hayır.
Hayır dedi. Sor bakalım Metin Ali.
Senin bloğunun üstüne çıktığında yanıyor musun?
Hayır.
Tamam.
Aha, hayır dedi.
Sor.
Ee,
Sor bakalım Muaz. Çok çok çeşit çe, çekişmeli gidiyor maç.
şimdi ne sorsam?
Olmadı Muaz, bir şey sor işte.
Senin bloğun e, tahta yapılabilir mi böyle tahta?
Burada hile yapmıyor.
Ha?
Tahta yapılabiliyor mu senin bloğundan?
Hayır.
Burada ben şu an e, videodayım. Yani videoda olduğumu biliyorsunuz. Hile falan çekmiyorum.
Tamam.
Hile yapmıyorum hiç.
Ee, Mugo,
Ha.
senin milyon tahta ile yapılabilen bir blok mu?
Evet.
Aha.
Tamam. O zaman bunu kır, bunu kır, bunu kır, bir de bunu kır.
Ha bir dakika gel, ben şu bloğu kırdım yanlışlıkla.
Hangi blok? Neydi o?
Şu. Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyor? Neyse oğlum.
Abi, abi
Heh. Heh.
sancak tahtayla yap tahtayla mı yapılıyordu?
Neyle?
Bunu kırmıştım ben.
İpucu yok. İpucu yok.
Sancak. Ha, he, tamam.
<clears throat> İpucu yok. Mas söyle bakalım.
Ne?
Sor, sor.
Ben mi söyleyeceğim?
Evet sen söylüyorsun. Hadi söyle söyle.
Ha?
Senin bloğun değerli bir eşya mı?
Hayır.
Tamam.
Muaz'da son kaç tane?
Adı. Şunları da kır.
Muaz'da son beş tane. Aa Metin'e.
Mugo,
Buldu buldu buldu.
senin milyon senin milyon kitaplık biliyor mu?
Evet.
Yes.
Ve kazanan Metin Ali. Şimdi benim ne yapıyor?
Benim bloğum bu muydu?
Aynen.
Benim milyon buydu.
Benim.
Şimdi arkadaşlar e, Metin Ali ben ne yapıyor? Dur aynı blok. Dur. Bu sefer ne nereye koyalım?
Abi sonra ben diğer şeyi hazırlayacağım. Bir dakika.
Ne hazırlayacağım?
Benim aklımda bir oyun var.
Hadi hızlı söyle, hızlı söyle.
Boşver, siz oynayın, ben yapacağım.
Tamam.
Tamamdır.
Ee, abi blokları ben yerine koysun.
<clears throat> Bu sefer böyle e, şeyler işte.
Farklı blokları koydum. Farklı blok.
Tam farklı tam farklı blok koyacağım zaten.
Şimdi kimle kim?
Ben ve Metin Ali.
Tamam.
iki üç. Bir dakika dur. bir iki üç beş altı yedi sekiz dokuz. Aynı şekilde Mete koyuyorum.
Koy sen.
üç beş altı yedi sekiz dokuz.
Hangisi seçebilirim?
Tamamdır. Şimdi Metin Ali senin yine aynı bölgene geç. Aynı bölgene geç. Ben seçiyorum biliyor musun?
Seçtim. Ben de seçiyorum. Hangisi olsa?
Seçtim.
Ben ben de seçtim. Şimdi koyuyorum ben.
Koy bakalım.
Koydum. Heh.
Tamam.
İlk kim başlıyor?
Dur. E, yine taş makası. Hadi.
Tamam.
üç iki bir.
Tamam.
üç.
Başla. Dur dur.
O, dur bir dakika.
Abi bu sayılmaz.
üç.
Dur.
Hadi oğlum video bit. Zaman gidiyor. üç
Heh.
iki bir.
İki, bir. Yes.
Sor bakalım Metin.
Başlıyorum. Senin bloğun e, ocak bloklarından yani taşla yapılan bloklardan mı?
Ee, evet.
Tamam.
İşte direkten ilkini buldu.
Kır
Aynen.
Hemen şunları kır.
Tamamdır.
Buna taş kullanılıyor mu? Bakayım. Tamam, buna taş kullanıyor. Sor.
Senin bloğun e, tahtayla yapılan bir blok mu?
Ee, sanırım. Yok yok.
Sanırım mı?
Tahtayla. Aa dur, ben yanlış kırdım ya. Dur.
<clears throat>
Ben yanlış kırdım ya.
Yanlış mı kırdım?
Taşla yapı... Seninki taşla mı yapılıyordu?
Ay benim de, benimki taşla yapılıyordu.
He tamam tamam.
Ne oldu?
Sor.
Ee, senin bloğun e, senin bloğun içinde taht elmas var mı? Elmas. Yani e,
E, yok.
şey müzikle alakası var mı senin bloğunun? Müzikle.
Yok. Yok.
Hmm, yok.
Senin bloğun Dur. Senin bloğun maden eritme ocağı mı?
Maden eritme mi?
Aha,
Hayır. Şimdi ben tahmin ediyorum.
tahmin et.
Tam hazır.
Senin bloğun bileme taşı mı?
Doğru.
Aa dur bir dakika, bir dakika son bir şey yapacağım. Bir dakika oğlum ben bir bir dakika. Oğlum ben bir kasabanın oraya gidip hemen bir geldim. Bir şey gördüm de sanki. Şimdi ne yapalım?
Aa ikimiz de aynı blokta gitmişiz.
He. Şimdi ne yapalım?
Gelin gelin ben bir oyun biliyorum.
Şimdi aga video
İkiniz de geçin be.
Başka bir
aga şimdi video bitirelim mi?
Geç. Abi gel son bir oyun oynayalım gel be.
Evet.
Oğlum videoyu ben, benim bitirmem lazım yoksa video yüklenmez aga. Bakalım ne kadar olmuş.
Tamam sen bitir.
sekiz dakika olmuş aga. Bitirmem lazım benim videoyu.
Tamam gel o zaman gel yerdeyiz.
Ne ne ne? Söyle ne?
O videoyu bitirmeyecek miyiz?
Aa aynen. Evet arkadaşlar bir videonun daha son dilerim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.